Bismillahirrahmanirrahim. İzâ ulqû fîhâ semi'û lehâ şehîqan ve hiye tefur. Onlar yani şeytanlar onun içerisine yani cehennemin içerisine atıldıkları zaman cehennem kaynıyor iken ona ait yani cehenneme ait korkunç bir uğultuyu işitirler. Tekâdü temeyyezu minel gayz kullama ulqiye fîhâ fevcun se'elûhum hazanetuhâ elem ye'tikum nezîrun. Cehennem kafirleri görünce neredeyse öfkeden çatlayıp patlayacaktı. Her bir insan topluluğu onun içerisine yani cehennemin içerisine atıldığı, atıldığı zaman onlar yani cehennem bekçileri ona onlara şöyle sorar. Siz, size bir uyarıcı peygamber gelmedi mi? قَالُوا بَلَى قَدْ جَاءَنَا نَذِيرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللّٰهُ مِنْ شَيْءٍ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ كَبِيرٍ. Onlar şöyle der. Evet. Onlar evet der. Bize bir uyarıcı peygamber gelmiştir. Fakat biz uyarıcı peygamberi yalanladık ve biz Allah hiç hiçbir şey indirmedi dedik. Siz değilsiniz ancak siz büyük bir sapıklık içerisindesiniz. وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Onlar şöyle der. Eğer biz uyarıcı peygamberi dinlemiş olsaydık veya biz düşün, aklımızı kullansaydık çılgın alevli cehennemin içerisinde olmazdık. Çılgın alevli cehennemlikler içerisinde olmazdık. فَاِعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ. Böylece onlar günahlarını itiraf etmişlerdir. Çılgın alevli cehennemin arkadaşları, çılgın alevli cehennemlikler Allah'ın rahmetinden atılsınlar. İnnellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi lehum mağfiretu ve ecrun kebir. Gerçekten görmedikleri halde Rablerinden korkanlar var ya, onlar için bir bağışlanma ve büyük bir mükafat vardır.